Kıvılcım.
İçeri geç geliyorum anne.
Kıvılcım değildi o.
Gerçekleri duymaya hazır mısın anne? Babam seni aldatıyor.
Kizilcik Şerbeti dizimiz yine final tadında bir bölümünü geride bıraktı. Kıvılcım ve bebeğine bir şey olmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Maalesef Kıvılcım zehirlendi ama merak etmeyin, bebeğine bir şey olmayacak. Ama şimdilik zehirlendiği açığa çıkmayacak. Çok geçmeden bu gerçek ortaya çıkacak. Beril ise yakalanacak. Ömer gerçekleri öğrenecek kişi olacak ve Beril'e iyi ders verecek. Nilay ise artık dayanamayacak ve Pembe'ye Abdullah'ın ihanetini söyleyecek. Pembe büyük yıkım yaşayacak. Işıl ise her şeyi kontrol altında olduğuna seviniyor ama yuva yıkanın yuvası olmaz. Bu atasözü unutuyor. Işıl mutlu olmayacak. Buna Pembe izin vermeyecek. Işıl'ın derdi para olduğu da en kısa sürede ortaya çıkacak.